I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte turnuva yapıyoruz. Turnuvamızda ben, Numan, Uğur, Efe, Ahmet, Ali, Ole'yi tanımıyorum arkadaşlar. O kim, onun adını da bilmiyorum. Mustafa, Zeynep ve Ayşe ile birlikteyiz. Bunlar bizim takipçilerimizdir. En sık takipçilerimizden birileridir yani. Turnuva yapacağız dedik. Onlar da bizi kırmadı ve geldiler. Dur şuraya Ole'yi yazmadık. Neyse, ben her maçta şeyi değiştireceğim. Herkes istediği karakteri alsın. Bu arada Efe de benim sesimi duyuyor. Efe'nin sesini yansıtmıyoruz. Efe oradan yazacak işte. Şimdi ben hangi karakteri alsam diye düşünüyorum. Ben ilk el oynadığım karakteri alsam. Ses çok fazlaydı, kusura bakmayın arkadaşlar. Bekleyin, hatta ben 5 dakika ayarlardan o sesi kapatayım. Ses efektlerini de kapatayım. Evet arkadaşlar, şu anda turnuvamızdayız. Bu video birazcık uzun sürebilir. Şimdiden onu söylüyorum. Neyse, hazır verin. Hazır verin. Hazır verin. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok turnuva videosu istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli arkadaşlar. Biz zaten okuduklarımıza kalp atıyoruz. Herkes hazır versin. Efe, yazar mısın onlara? Rica etsem. Şu an puanlamak için elimde bir kağıt da var arkadaşlar. Bir taraftan da ona bakıyorum. Herkes bir de yaz Efe şeyi. Herkes kaçıncı olduğunu aklında tutsun.
Biz bakarız işte. Niye aklında tutsunlar ki, yalan söylüyor bize.
Tamam.
Zaten biz 2 puan veriyoruz.
Evet, hazır verin. Ya kim ayrılıyor ya arkadaşlar?
Ha, Adıyaman'la ayrılıyor. Ayça ayrılıyor. Hazır vermeyenlere atsana.
Yazıyorum. Bekle. Evet, şu anda yazdım. Bir dakika bekleyin. Kapı çalıyor. Efe, sen kapıya bakar mısın bir dakika? Evet.
Hazırımızı verdik arkadaşlar.
Hazır verdim, hemen atsak. Tamam sonunda.
9 kişi oynuyoruz. Ayşe'yi siliyorum. Silemiyorum şu anda. Herkes tek başına. Bunu bilin arkadaşlar. Şu anda ilk haritamız bu. Her maçta haritayı değiştireceğim. Bundan da haberiniz olsun. Yani şu anda iyice oynuyoruz yani. Fiyaskoyu gördüm. Fiyaskoyu gördüm. Şu anda 9 kişi kaldı. Sonuncu olmak istemiyorum bir taraftan da. Evet. Ahmet öldü. Ali de öldü. Oleg. Oleg gördüm seni. Hiç boşa deneme Oleg şansını. Oleg şansını boşa deneme. Şu anda 5 kişi kaldı görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. 2 kişi de beni izliyor. Büyük ihtimalle biri Ali'dir, diğeri de Ahmet'tir diye düşünüyorum. Fiyasko burada. Fiyasko'ya bir tane vurdum. Numan. Numan beni öldürdü. Ben 5. oldum. Ben 5.
İlk 3'e puan veriyorum.
oldum. İlk 3'e kim kalacak acaba? Çok merak ettim.
Yalnız Numan ve Psiko güzel. 6 ve 4 iş yapmışlar. Black Wolf 2 ve 4 iş yapmış.
Evet arkadaşlar. Bir taraftan da izliyorum onları. Acaba kim sona kalacak diye merak ediyorum.
Biri ölecek herhalde. Öldü mü? Black Wolf ölecek gibi, biri ölmüyor.
Black Wolf ölmedi. Numan öldü. Oleg. Şimdi aralarında kim ölürse söyle bana. Onlara göre 3 2 1 diye yazacağım. En sona kalan
Tamam. Şu anda Oleg ölecek gibi de.
Oleg ölmez bence. Bence Fiyasko.
Onun 6 yükü var, bence o ölmez. 9900 canı var. 10.000'e yakın. Oleg ölüyor gibi.
Bilmiyorum yani.
Çok sıkıştı Oleg. Oleg öldü.
Oleg'e bir puanımızı veriyoruz.
Oleg'e bir puan.
Oleg'e bir puanımı verdim. Black Wolf ve şey oynuyor. Psiko. Yani Uğur.
Ve
Ve Uğur da öldü. Uğur'a 2 puan. Mustafa'ya ise 3 puan. Şimdi haritayı değiştiriyorum. Haritaya.
değiştir gelsin.
Daha neydi?
Neyse.
Kafatası serisi. Şimdi karanlık geçit yaptım haritayı.
Farklı.
Ve haritaya bakıp alacağım karakterimi. Tamam, hangi karakteri alacağım çok iyi biliyorum arkadaşlar. Şu anda onu alacağım. Evet, siz görüyorsunuz, ben yanında kardeşlerim de olduğu için söylemiyorum.
Neyse hazır versinler.
Summer in the
Evet arkadaşlar.
those hazy days I do
Bir 2-3 el daha atıp şey yapacağız işte.
running still, had the whole world at our feet, watching seasons
Videomuz şu anda kaç dakika oldu? Biraz duraklatıyorum arkadaşlar. Maç başladığında açacağım videoyu.
mountains
Evet, şu anda ikinci maçımızdayız.
couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms.
Beni biri izliyormuş.
Home where we are, ever strong in the world that we made.
Tamam, Zeynep öldü.
The breeze, see your shadows in the trees, holding on memories.
Ahmet de birazdan ölecek. Ahmet'i öldürdüm. Arkadan sesler gelebilir, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an turnuvamız devam ediyor. Ödülsüz bu arada, haberiniz olsun. Numan öldü. Numan da öldü. Şurada biri saklandığının adım kadar farkındayım ama. Evet, kimle kapışıyor hiç farkında değilim. Tito Mito geberdi. Yani Efe geberdi. Arkadaşlar saklanarak son üçe kalmayı hedefliyorum. Planımızın adı bu.
Oynasana.
Bir dakika. Taktik biliyorum herhalde. Geriye gelmesi mi? Geberttim bunu da. Son 3 kişi kaldı. Artık kim ölürse kim kalırsa. Piyasko. Piyasko'yu geberteceğim. Piyasko son 2'ye kalmayı çok iyi beceriyor. Evet, son 2. İkinci oldum bu maçta. Piyasko.
Kim birinci oldu? Olek'ten oldu.
Yok, Usta. Usta birinci oldu.
Birinci oldu.
Usta birinci oldu. Neyse, üçüncü maçımız başladığı zaman haber vereceğim size. Üçüncü videomuza da, yani üçüncü elimize de başladık.
Olek öldü. Mustafa'yı vurdum bir tane. Mustafa'nın canı bayağı azalmıştı. Bayağı azalttıydım. Aldım bunu da. Ben de öldüm. Hayır, olamaz. İki kişi almıştım görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şu anda ben maçı izleyeceğim. 6. olmuşum. Şu anda maçı izliyoruz. Evet, Numan Zeynep'i aldı. Şu anda şöyle küçültülebilse. Çitomito aldı. Yani Numan'ın ayıları da bayağı iyi. Evet, 3 kişimiz kaldı şu anda. Kimler kaldı çok merak ediyorum. Bir taraftan da çok böyle vuluk vuluk sesler gelebilir. Çünkü mikrofonu elime sürekli şey yapıp çekebiliyorum. Şu anda sesim iyi geliyor mu bilmiyorum yani. Fiyasko mu Çitomito mu? Evet, Çitomito 3. oldu. Çitomito 1 verelim Efe'ye. Numan 1. oldu. Numan'a 3 veriyorum. Fiyasko'ya da 1 veriyorum. Pardon, 2 veriyorum değil mi? 2 veriyorum. Yani şu anda birinci Uğur. Hazır vermelerini bekliyorum arkadaşlar. Hazır verdiklerinde tekrar yanınızda. Evet, şu anda Bingöl haritasında oynuyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Uzaklaşmak için kullandım arkadaşlar ultiyi. Çitomito 8. oldu. Oley'i ben öldürmedim ki. Ahmet bana saldırıyor. Evet, Ahmet'i aldım.
Numan da öldü görmüşsünüzdür arkadaşlar. Evet, Black Wolf 2 de aldı. Şu an son 3 kişi.
Bu kim lan?
Kim Numan?
Ne yapıyorsun şu anda?
Hayır.
Arkadaşlar.
Hayır, hayır. Evet, Black Wolf ölmedi ve ben.
Orada.
Bana bir puan yazın. Bana bir puan yazın.
Black Wolf ölüyor. Ölmüyor.
Ölmüyor. Piyasko ikinci oluyor.
Eski öldü.
Herhalde ikinci bir kere birinciliği var.
Ha, yine ikinci oldu.
Pardon, bir kere üçüncülüğü var. Pardon. Mustafa kaçıncı oldu? Üçüncü değil mi? Pardon, birinci oldu. Birinci 3 puan yazıyoruz.
Hadi değiştir, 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 değiştir.
Hemen değiştiriyorum. Hazine avı. Neyse arkadaşlar, video herkes hazır olduğunda videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda hazine avı haritasındayız. Büyük ihtimalle birazdan videomuz biter. Yani videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ben öldüm. Ben 10. mu oldum? Büyük ihtimalle 10. oldum. Bu maç çok kötüydü. Ortaya dalmayacaktım. Neyse, ben size ilk 3 kaldığına devam edeceğim. Çünkü her an video kendi kendine bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Piyasko. Evet, Piyasko 3. oldu. İkinci kim oldu gören var mı? Piyasko 3.
Bende savaş yok ki.
oldu. Piyasko 3. oldu.
Ha, herhalde Mustafa ile olacak o.
Mustafa 1. oldu.
Hı, işte.
İkinci kim oldu?
Olek herhalde.
Olek.
Hala Battling yazıyor. Bu nasıl bir şey ya?
Olek 2. Neydi? Üçüncü kim olmuştu?
Kesin kesin.
Pardon, Mustafa. Birinci. Mustafa her zaman alınca da hep birinci oluyor nasılsa. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu son elimiz. Bu elde şey yapanları eliyoruz ve büyük ihtimalle yarın ya da bir güne bunun ikinci videosu gelir yani. Yani çeyrek finali gelir. Sonraki gün yarı finalini yaparız. Bir güne ise iki kişilik bir final videosu gelecek. Yani bu sefer de ilk 4 bölümde oluşacak. Zeynep elendi. Zeynep'e geçmiş olsun diyoruz. TRL de bana saldırıyor.
Adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we
Evet. Mustafa'yı aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere.
home where we are, ever strong in the world that we made.
Çıktım. Evet, Ali'yi de aldım.
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on.
Numan. Numan, Efe ve ben kardeşiz yani. Şu anda 3 kardeş kaldı, inanamıyoruz. Köşe başları. Tavukları. <laughs> Büyük ihtimalle Çitomito eleniyor. Çitomito. Çitomito elendi.
<laughs> Ne alaka lan?
Pardon, Numan elenmiş. <laughs> Kusura bakmayın. Şu anda Çitomito ile ikimiz kaldık.
Final kimle çalışıyor?
Yani Tara vs Emz yapıyoruz kısa vs. Efe, seni kaç kişi izliyor şu anda?
Fark eden
Ah, oyun kastı bir an.
gelmek isteyen
Sen onları kullandın değil mi? Gel aslanım gel. Gel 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 gel. Bu gidişle kim kalacak çok meraklıyız. Efendim ben nerede olduğumu biliyorum. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır, vuramadım. Son anda vuruyordum. Şimdi bekle, üçüncü Numan'dı. O Numan'a bir puan yazıyoruz. Sonra Efe
Ben 1 artı 3.
3, ben de 2 aldım.
Ah.
Nerede 6?
İlk 4 yarı final oynayacak.
Buraya artı 2 değil mi? Bu vay, bir sonraki çeyrek final 6 kişi mi ne oynayacağız toplamda?
Hayır, 8 kişi oynayacak.
Arkadaşlar daha hani video bitti, o yüzden sözüm kesilmiş olabilir. Şimdi elenenleri size sayıyorum. Ali, Ahmet, Zeynep, Ayşe, Olek ve Usta elenmiş oldu. Onlara geçmiş olsun diyorum. Yani şu anda yarı finale değil çeyrek finale ben, Efe, Mustafa, Numan ve Uğur'la devam edeceğiz.
Aa, 5 kişiyiz.
Yarın da büyük ihtimalle bir kişiyle videomuz devam edecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Daha çok bu seriden istiyorsanız yorumlar yazmanız yeterli. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.